Selamünaleyküm değerli dostlarım. Gazi Fishing YouTube kanalından herkese sevgiler, saygılar, selamlar olsun. İstanbul Boğazı'ndayız. Tarabya Vilayet Evlerindeyiz. Bugün farklı bir içerikle, çok güzel bir içerikle huzurlarınızdayım. Her zaman olduğu gibi henüz kanala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Lütfen içeriye de Tayfun abi ne yapalım?
Beğenmeyi unutmayalım.
Beğenmeyi unutmayalım. Bir iki satır da olsa, bir emoji de dahi olsa bir yorum atarsanız çok memnun oluruz. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan arkadaşlar. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere arkadaşlar, bu vatanın kuruluşunda can veren, kan veren tüm geçmişlerimizi rahmetle yad ediyorum arkadaşlar. Ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah. Değerli dostlarım, kamışımız Baltica dört yirmi yüz iki yüz gram surf kamış, teleskopik bir kamış. Makinamız ise Gama altı bin arkadaşlar. D X altı bin bir artı bir bilyalı metal kafa, metal koldur. bir artı bir bilya var. Üzerinde de mono misina var arkadaşlar. Her zaman yorum geliyordu. Abicim ekonomik bir set yapıp onunla av yapar mısın diye. yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört itibariyle güncel fiyatı iki bin iki yüz elli lira. Instagram hesabımızı da aşağıya yazıyorum. Orada çok güzel bir kampanya yaptık. İhtiyacı olanlar varsa bu videoyu da referans alarak eğer işinize yarayacak bir ürün olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar Instagram'dan o videoyu izleyip bizlere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar İstanbul Boğazı için ekonomik bir set, surf casting avcılığı için ekonomik bir set. Günümüz ekonomik şartlarında gerçekten fiyatına göre çok çok iyi bir set. Bununla şimdi hem boş atışlar yapacağım, hem çapari atışı yapacağım. Kimler almalı, kimler almamalı arkadaşlar, onlar hakkında bilgi vereceğim. Bunların hepsi videonun içerisinde olacak. Gelin şimdi içeriye gelelim, kamışımızı açalım, yakından bir tanıtalım ve ne yapalım? Abone olmayı lütfen unutmayalım. Videoya bir beğeni atmayı lütfen unutmayalım. Biz bu işin hakkını verdiğimizi düşünüyoruz ve karşılığında hak olarak sadece sizlerden bir beğeni, bir abone olmayı rica ediyoruz. Hadi Tayfun abi kamışımızı tanıtalım inşallah. Değerli dostlarım, kamışımız dört yirmi boyunda, ortalama beş yüz elli gram ağırlığı var. Teleskopik kapalı boyu ortalama bir metre on santim civarındadır diye düşünüyorum. Set halindeki şu an ağırlığı bin elli gram, ekonomik bir ürün olduğunu söylemiştim. Şapkasını çıkarttık, biz üstte boncuğunu falan koyduk. Bu tarz ekonomik kamışlarda bir adet katlanır halka vardır. Bunu bu şekilde açabilirsiniz. Tekrar katlamak için de bakın şuradan <laughs> katlayabilirsiniz ve bugün bugün kimin günü? Bugün aslanlarımın günü arkadaşlar. Bir maşallah alalım. Hamzama, Mirzama bir maşallah alalım. Okuldan doğru geliyoruz. Onlarla birlikte hem deniz havası alıp hem de sizler için içerik üretiyoruz değil mi Hamza? Ne yapalım? Beğenelim mi kanalı? Beğenelim arkadaşlar. Emeklerimizin karşılığını inşallah Arkadaşlar bu tarz kamışlarda açılış yaparken misina henüz yeni sarıldığı için hafıza tam tutmamıştır. Bir anda böyle atabilir. O yüzden ne yapıyoruz? Kalamayı gevşetiyoruz. Bakın bu şekilde kalamayı gevşetip ondan sonra uç taraftan doğru gel Tayfun abi. Teleskopik kamışlar bakın şu şekilde açılır arkadaşlar. Çekiyoruz. Bu gezer parçadır. Gezer parçayı sıkıyoruz. Sonra diğer parçayı çekiyoruz. Sıkıyoruz. Diğer parçayı çekiyoruz. Sıkıyoruz ve son parçayı açıyoruz. Şimdi bu kamışlarda, bu tarz, bu tip kamışlarda, epoksi sargı olmayan kamışlarda bu parça ve yukarıdaki üst parça yapışmadır, yapıştırmadır. Şimdi bunlar zamanla sökülebilir. Yani kamışı kapatırken olabilir, kamışı atarken olabilir. Bunun için bir Japon yapıştırıcısı yeterli arkadaşlar. Bunları yapıştırıp kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu ürünlerde bu gayet doğaldır. Kamışımızı açtık. İlk önce misinayı alıştırmak için boş kurşun takacağım. yüz gram, yüz yirmi beş gram bir boş kurşun atacağım. Aksiyonla da hep birlikte bakacağız. Ardından çapari atacağım. Çaparıyla avcılık yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bu kamışı kullananları çok görüyordum. Ama ben ilk defa sıfırdan açtım. Ve sıfırdan sizlere test ediyorum. Bu videoyu arkadaşlar üç gün içerisinde bin ve üzeri beğeni gelirse de bu seti Instagram'da siz değerli takipçilerimden birine komple set olarak hediye edeceğim. Değerli dostlarım, ilk başta alıştırması olması için yavaş atış yüz gram ile başlayacağım. Oldukça zor bir hava var bu arada. İnanılmaz bir rüzgar var. Ses sizlere kadar geliyordur. Akıntı da bir hayli fazla. Kimseyle de karışmak istemiyorum. O yüzden yavaş yavaş bir denemeler yapalım. Evet, hazır mıyız Tayfun abi? Haydi bismillah.
Evet abi, bismillah dedik.
Evet. Bakın ilk atışı yaptık. Boşalan misina da burada. Rüzgarlı havalarda özellikle de kesinlikle bırakmıyoruz arkadaşlar. Şimdi makinenin de sarımını gerçekleştireceğim ben. Boş kurşun. Biraz daha, bir tık daha dokunacağım arkadaşlar. Tam şöyle söyleyeyim. yüz gram, yüz elli gramda çaparide kullanabileceğiniz bir kamış. Birazdan da çaparisini takalım. Akıntısı, şey, akıntıya göre aksiyonuna bakalım. Onu da sizlere göstermeye çalışalım. Makinede şöyle görünüyordur umarım. yüz gram da su üstünde geliyor elbette. Yağ gibi bir makine. Şimdi bir tık daha dokunacağım arkadaşlar. Evet. Tayfun abi az daha geri çekin. Bakın arkadaşlar bir tık daha dokunacağım.
Yani gittiği mesafe bakın misina ne kadar azaldı. Bayağı bir azaldı arkadaşlar. Rahat bir yetmiş seksen metresi var. Biraz daha dibe insin bu arada. Kurşun biraz akıntıya kapılsın. Makinenin akıntıyla beraber sarımını göstereceğim. Ondan sonra Emre abim bana bir tane yüz elli gram kurşun getirecek.
yüz elli mi?
yüz elli gram kurşunla deneyelim abi.
Ver ben.
Evet, şu an yüz akıntı da var. Biraz dibe de indiriyoruz arkadaşlar. Elbette boş kurşun. Ve sarımda şu an herhangi bir problem yok. Akıntı şeyine de bakacağız. Arkadaşlar her zaman söylüyorum. Bu bir Toros. Parası olan insanlar gidip elbette daha iyi ürünler alabilir. Günümüz ekonomik şartlarında henüz eline hiç olta almamış, sörf olta seti olmayıp deneme yapmak isteyenler varsa böyle bir setle başlayıp deneyebilir. Ama maddi durumu iyi olanlar yine daha iyi bir setle deneme yapmalarını şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, şu an kurşunumuz geliyor. Kurşun geldikten sonra yüz elli gram kurşunu takacağım ve atacağım.
Abi resim çekilebilir miyiz?
Tabii, ne demek abicim, tabii.
Gazi abinin hayranları.
Çeksinler abicim istersen.
Ha sana valla
Emre abi,
Ver abi.
zahmet olmazsa çok iyi olur.
Emre abi gel bakalım yakışıklı, gel, gel.
Sen de al yakışıklı yanına.
Tamam gel. Mirza sen de gel.
Mirza git babanın yanına sen de.
Gel babacığım, gel. Gel, gel bak kardeş de gelsin.
Gel, gel oğlum.
Heh, gel bakalım, gel bak burada gel. Sen de, sen de gel.
Sen de gel.
Hadi bakalım.
Buraya bak buraya.
Ayaz bak telefona.
Ayaz sen de bak buraya.
Eyvallah.
Abi çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Rica ederim abi, ben de memnun oldum.
Sağ olasın.
İstedim abi, kurşunu getirmiş. Evet, Mirza getirmiş.
Mirza, Mirza getirdi o görevi, ona verdik.
Ama Mirza dokunmamalı.
Mirza kamışı tut. Kamışı tut.
Şimdi yüz elli gram takıyoruz arkadaşlar. yüz elli gram ile bir atış gerçekleştireceğim. Tabii bunlar uzun vadeli testler değil. Anlık şeyler arkadaşlar. Her türlü şey başınıza gelebilir. Kamışı ilk atışta kırabilirsiniz. İlk atışta yere vurabilirsiniz.
Bırak.
Misinanız kopabilir. Her şey olabilir arkadaşlar.
Hadi geriye gelin, atış yapın baba.
Evet, şimdi bakın.
Buraya gelin.
yüz elli Tayfun abi arkaya dikkat, çanta var.
Çanta var sanki. Orada durabilir.
Şöyle Evet, görünüyor mu Tayfun abi?
Abi gayet net.
Evet. Dikkat ederseniz arkadaşlar diğer atışlarda olduğu gibi ne kamışı ne de kendimi hiç yormadım, savurmadım. Eğer bu kamışlara gereğinden fazla yük verirseniz, yani böyle e, teknik olarak atış yapmazsanız kamış sürekli yalpalar durur arkadaşlar ve attığınız mesafe çok kısa olur. Bu kamışlar yumuşak, esnek kamışlar. Dokunduğunuz zaman kendisi atar ve bu attığı mesafede şu an balığı almak için gayet yeterli. Emre abim varsa oralarda bir tane de iki yüz gram getirir misin? Şimdi neden abanmıyorsun diyenler olacaktır. Bu tarz kamışlarla abanılmaz arkadaşlar. Sert kamışlarla abanmak gerekli. Şimdi bunda hem misina var hem de kamış zaten fiyatına göre normal iyi bir kamış arkadaşlar. Bakın göster e, Tayfun abi. Bakın arkadaşlar sararken bile sallanıyor ama bu bu kadar arkadaşlar. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Evet, sarımını yaptık. yüz elli gramı da attık. Hamzacığım biraz geri çıkacak değil mi babacığım?
Yıldız, deniz yıldızı.
Şimdi iki yüz gram kurşun gelirse iki yüz gram kurşun ile bunun maksimum atarı da zaten iki yüz gram bu kamışın. Biz de iki yüz gram atacağız. Onun nasıl bir şey yaptığına, savurduğuna bakacağız arkadaşlar. Ondan sonra da inşallah çapari takıp çaparıyla atış yapacağız. Ne yapıyoruz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar.
Unutmuyoruz.
Arkadaşlar en azından kalp atalım.
Kalp atalım. Arkadaşlar iki yüz gram ne yazık ki bulamadım. yüz yetmiş beş gram taktım. yüz yetmiş beş gram ile bir atış yapacağım. Teşekkür ediyorum Emre abi. Gel bakalım. Yine beni var ya. Yine Bakın teknik bir atış arkadaşlar. Abanmıyorum. Biraz daha geriden Tayfun abi. Bakın abanmıyorum arkadaşlar. Evet. Bununla abansanız da aynı mesafeye gidecektir arkadaşlar. Bakın boşalan misina bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi çapari atışı yapacağım. Çapari ile birlikte arkadaşlar bakalım balık alabilecek miyiz? Hava rüzgarlı, su akıntılı arkadaşlar. Bir yüz yirmi beş gram. Şu an bu arada yüz yetmiş beş gramı dibe indiriyorum. Dipten tabii ki boş olarak sarıyorum ama yani beni zorlamıyor. Elbette bir frigen değil tabii ki ama Sarmaya sarıyor arkadaşlar. Şu anki söyleyeyim de bu arada, gerçi fiyatı söylemeyeceğim. Daha sonra, aylar sonra, yıllar sonra izleniyor ve hep aynı fiyattan alışveriş isteniyor ama enflasyon ülkesiyiz arkadaşlar. Neredeyse yıllık yüzde yüze yakın bir enflasyon var. Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Bu şekilde sarımı gayet güzel. Kamış ya da üzerindeki misina iki yüz gram atar mı diye soruyorlardı. yüz yetmiş beşi bu şekilde attı. iki yüzü de atacaktır. Üzerindeki misina da sıfır otuz beş mono misina arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Çapari takalım. Çapari ile bir atış yapalım. Ondan sonra çapari testine geçelim arkadaşlar. Evet değerli dostlarım, ilk atışımızı yaptık. Birkaç tane aldık. Elbette diyorum ya, filigen gibi sarmıyor. Siz benim gibi çapariyi, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, doldurduğunuz zaman elbette biraz yorulacaksınız. Ya cebiniz yorulacak ya eliniz yorulacak. E bu arada bir yorgunluk yok. Elbette diyorum ya, rahat bir yağ gibi bir sarım yok. Ama sarıyor mu arkadaşlar? Her türlü. Evet, şu an olmuşları yavaş yavaş getiriyorum arkadaşlar. Hop. Evet bakın. İlk atış için hiç fena değil. Ne diyorsun Tayfun abi?
Gayet başarılı abi. Boyutlar da güzel.
Evet bakın. İlk atış, ilk balıklar hiç fena değil. Şimdi bir atış daha yapalım bakalım. Değerli dostlarım, Ekonomik Surf Sete dört yirmi Baltica ve D X altı bin çapari taktık. yüz yirmi beş gram da altında kurşun var. Boğazda da muazzam bir akıntı var. Bakın şöyle gösterelim. Bununla bir atış yapalım bakalım. Evet, çapari ile de yine güzel bir atış yaptık. yüz yirmi beş gram. Arkadaşlar bu iş araba kullanmak gibidir. Bu düşük model bir araba olabilir ama usta bir şoför bununla her türlü balık tutar. Ama hem acemisiniz hem aracınız eski, oldukça zorlanacaksınız. Bu bir gerçek arkadaşlar. Siz bir yılların şoförü, tır şoförüne yani bir ne Toros verin ya da ne bileyim Renault Broadway verin, şov yapacaktır arkadaşlar. Ama ehliyet olmayan birinin altına Porsche verin, Ferrari verin, ne yapacaktır? Vitesi atmadıktan sonra o araba gider mi?
Gitmez abi.
Gitmez abi, gitmez. Bu da aynı o şekilde arkadaşlar. Biraz tecrübe istiyor. Herkes diyor kırarım, ederim. Bunların hepsi olabilir arkadaşlar. Şu an yolda giderken düşüp burada bayılıp ölebiliriz de. Bunların hepsi hayatın akışı içerisinde. Evet, dibi bulduk arkadaşlar.
Abi
Şimdi atış mesafe uzak. Bakın mesafe uzak. Misina esnek, kamış esnek. Elbette ki hissiyat zayıf olacaktır. O yüzden de ne yapıyoruz arkadaşlar? İyi odaklanıyoruz.
Evet, ben şu an vuruşu hissediyorum. Tayfun abi önden kamışın ucuna getirip yapabilir misin? Sana doğru getireceğim Tayfun abi.
Bir daha yapalım abi.
Evet.
Evet abi, aynı yere alalım Gazi abi. Buradan çok iyi gözüküyor.
Evet Tayfun abi. Şimdi gelin bakın arkadaşlar. Aksiyonu yüz yirmi beş gram akıntı. Kamışın ucunu aksiyonlu çek abi. Bu kadarlık kamışta, bakın ekonomik bir kamışta olabilecek aksiyon bu. Maksimum bu kamışı Çapari'de yüz elli gram. Daha üstüne çıktığınız zaman ne yazık ki verim alamazsınız. Bakın olmuşları getireceğim şimdi birazdan. Olmuşları getireceğim. Şimdi bu nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Bu elinizdeki bahsettiğim ya bir Toros. Siz yolunuzda gidiyorsunuz. Siz bunu kullandığınız yerde hiçbir problem yok. Ama yanınıza üst model bir araba geldi. Siz onunla yarışmak istiyorsunuz. Olabilir mi? Mümkün olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Şimdi bunun belli bir kapasitesi var. Belli bir gideri var. Bununla işte o lüks arabaların, spor arabaların yapmaya çalıştığını yaparsanız ne olur biliyor musunuz? Nasıl ki ekonomik arabalarla yüz kilometrenin üzerine çıktığınız zaman bir her bir tarafı ayrı oynar. Bunların da ayrı, ayrı oynar. Tayfun abi göster. Balık mı arkadaşlar? Alın. Alın size ekonomik bir surf setle yüz yirmi beş gram kurşun ile balık. Değil mi Emre abi?
Boyutlar da gayet iyi. Açıktan alınıyor balıklar.
Evet. Atabildiği kadar atıyoruz arkadaşlar ve balıkları da bu şekilde alıyoruz. Atıyor mu atıyor, tutuyor mu tutuyor. Ama ne kadar? Bütçesine kadar arkadaşlar. Arkadaşlar yüz yirmi beş gram ile üçüncü bir atış yapıyoruz. Bir yandan muhabbet edeceğiz, bir yandan balık toplayacağız. Bir yandan da yine takım hakkında bilgi vermeye devam edeceğiz. Açıl Tayfun abi. Böyle bir açıl. Arkadaş açsın. Evet. Atıyoruz. Hamzacığım bu atış senin için, tamam mı?
Çevre kontrolü yaptıktan sonra Gazi abimiz kurşunu denizle buluşturuyor.
Arkadaşlar burada birçok böyle yüksek fiyatlı şeylere bakıyorum. Yani bundan çok çok daha iyi. Ama tecrübeniz ile bunun önüne geçebilirsiniz bakın. Çok net söylüyorum. Sağımda solumda şu an ipli e, takımlarla, makinelerle atanlar var. Ama düştüğü mesafe yine aynı, hatta bizimki bile daha önde diyebilirim ki
Gazi abi şu gözü çıkarsan güneş de yok. Gözünü görseler seyredenler.
güneş yok mu? <laughs> Abi gözlerim yaşlanıyor.
<laughs> He.
Bak rüzgar çok şey yapıyor yani.
Rüzgardan abi.
Rüzgardan mı?
Tabii.
Tabii bak rüzgar çok rahatsız ediyor.
Ben etkilenmiyorum onda bundan.
Sen, tabii sende gözlük var. Çeker misin Emre abi? Gözlüğü olan adam konuşuyor.
Ya ne yapayım abi? Bizim de gözümüz sakat abi.
Tamam sen tak Hamzacığım.
Ha, Hamza etkilenmiyorsun.
Evet arkadaşlar.
Bak seni düşünüyor.
Şimdi dibe indirdik. Yine ufak ufak yakın balığında çok rahat hissedersiniz. Açığa attığınız zaman bu takımlarla arkadaşlar çok fazla hissiyat bekleyemezsiniz. Tamamen böyle şeyli. Ne derler? İçten bir şey yapmanız lazım. İçten hissedip sarmanız lazım. Öyle tık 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 sarmayı şey yapamazsınız. Şu an günümüz şartlarında yani yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört tarihindeki ekonomide Boğaz'da adam akıllı bir olta seti yapmak istiyorsanız cebinizden çıkması gereken minimum para üç yüz dört yüz dolar. Bakın T L demiyorum, üç yüz dört yüz dolar.
Gazi Fishing.
Merhaba kardeşim, nasılsın? Minik bir takipçimizi de videoya alalım. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi.
Balıkta mısın? Eldiven elinde olduğuna göre.
Ba balıktayım, ilerideyim ya.
Yaş kaç, yaş kaç?
Maşallah, doldurdun mu kovayı?
on üç yaşındayım.
Ey maşallah ya, ey
Ne diyorsun sen ya? Maşallah.
Abi uzun zamandır seni görmek istiyorum.
maşallah sana. Bak gördüm. Şöyle.
Gel fotoğraf da çekelim. Ver telefonunu.
Evet.
Evet çekelim şimdi şu anda.
Videoda mıydı? Hiç
Yok, canlı yayında değiliz.
Yo olsun olsun, gel gel gel. Aslan.
İstavrit mi alıyoruz?
İstavrit atıyoruz şu an.
Öyle mi?
İstavrit var.
Abi Gazi abi bir delikanlıyla bir poz ver.
Ah, bu arada evet. Neyse sorun değil. Dibe taktık bu arada arkadaşlar. Hazır bunu da gel bir fotoğraf çekelim şöyle. Gel. Şuraya çekelim, bir de şuraya bakalım. Tamamdır kardeşim, görüşürüz şimdi.
Tamam abicim. Rastgele.
Eyvallah, hazır Emre abicim vereyim sana. Bakın İstanbul'un sıkıntısı. Dibe taktığınız zaman arkadaşlar takımlar kopmuyor. İşte
Laferi ama değil mi o?
ha, yok bakın arkadaşlar.
Abi gözlüğü çıkarttırdılar. Tabii gözlük çıkınca olta takıldı abi.
<laughs> Bak nereye bağladı sanki.
Ha, bak bak sar sar abi, bak görüyor musunuz arkadaşlar? Takım sağlam olunca söküp aldık. Geliyor mu abi bir şeyler?
Emre Bey de sarıyor.
<laughs>
Ver bakalım. Dur Mirza yanında.
Bir tutuyormuş arkada.
Ha.
Ben bir şey hissetmedim abi.
Evet, takımı kurtardık. Takımı kurtardık. Tabii balıkları dökmüşüz büyük ihtimalle ama
İyi oldu.
Hamza, bunlar senin şansınaydı, gelsene.
biraz vardı.
Senin şansına da taktı baban takımı.
Yok yok öyle demeyelim. Hamza bir tane.
Evet. Takımı kurtardık, balıkları bıraktık arkadaşlar ama olsun.
Kaç yine gitmiş gibi sanki.
Evet, iğneler gitti arkadaşlar, bakın. Şuradan bir iğne gitmiş. Bakın şuradan bir iki iğne gitmiş. Yukarıdan bir iki iğne gitmiş. O bayağı bir iğne gitmiş. Görüyorsunuz ama takımın bedeni sağ salim geldi. Bir atış daha yapacağım, olsun şu şekilde.
Şuradan durayım abi ben.
Evet. Takım testi yapıyoruz nasıl olsa, atış testi. Evet. Bakın attık, patlamadı, kopmadı. Güzel mesafeye de gitti ama çok oyalanırsanız, benim gibi çok konuşursanız takımları dibe takarsınız arkadaşlar. Kösteklerin çoğu arızalı ama bu video için bu atışı yapmak zorundaydım arkadaşlar. Parası olan alabildiği en iyi seti alsın arkadaşlar. Durumunun yettiği. Ama şöyle bir şey, Boğaz'a gelecekseniz gidip bir tekne takımı, spin takımı değil, surf takımı alacaksınız. Disiplin disiplin fark vardır. L R F'si, surf casting arkadaşlar, spini, shore jig'i, birçok av disiplini var arkadaşlar. Boğaz'da şu an bu yaptığımız av disiplini surf casting'tir. Biz şimdi hep sürekli Boğaz Boğaz diyoruz çünkü çok zor bir mera. Boğaz için aldığınız bir set dünyanın neresine giderseniz gidin şey olur arkadaşlar, işinizi görür. Öyle söyleyeyim bakın, nereye giderseniz gidin, dünyanın neresine giderseniz gidin işinizi görecektir. Evet, akıntıya çok fazla kapıldık. Şunu bir saralım. Artık çocuklar da rahat durmuyor. Bir yandan da aklım hep onlarda. Başkalarıyla da karışmış da olabilir. Şu an çarşı pazar karıştı Tayfun abi bak.
Deniz zaten abi.
Deniz yani felaket. Ve kimin nereden attığı, nasıl attığı hiç belli değil arkadaşlar.
Ah.
Ben geçenlerde bir video paylaşmıştım. Bana bir kafa lazım diye arkadaşlar. Hani sahilde diyordum ya, dayıların kafadan lazım. Ortadan, sağdan, soldan. Şu an akıntı çok fazla. Evet. Ama ona rağmen hele kişinin boyu
Boş iğne yok.
böyle beş tane yine aldık arkadaşlar. Bakın böyle aldık. Durum bundan ibaret. Göstermek istediğim buydu. Bu setle yemli yapabilirsiniz. Çaparicilik deneyebilirsiniz. Kurşun arkasında da balık yakındayken giriş seviyesinde deneyebilirsiniz. Ama bu takımlarla sağlıklı kurşun arkası olmaz. Kimseyi kandırmaya gerek yok arkadaşlar. Kurşun arkasında kullanılan setlerdeki iplerin rakamı yaklaşık iki iki bin beş yüz lira. Bu setin toplam tutarı o kadar. O yüzden ne kadar ekmek o kadar köfte. Ama derdiniz balık tutmaksa balıklar burada. Ama derdiniz balık tutarken keyif almaksa arkadaşlar, işte o zaman işin rengi değişiyor.
Değerli dostlarım, imkanlar el verdiğince bu kalabalıkta, bu yoğunlukta, bu rüzgarlı havada bir şeyler anlatmaya çalıştık. Gönlümden geçen çok daha güzel şeylerdi ama bu kadar kalabalık olacağını, bu kadar rüzgarlı olacağını tahmin etmiyordum. Bahsettiğim gibi arkadaşlar, Instagram hesabımıza girerek ürünün kaç paraya kampanya olarak satıldığına bakabilirsiniz. İhtiyacınız varsa ve hoşunuza gittiyse oradan temin edebilirsiniz. Tekrar ediyorum arkadaşlar, imkan olanlar imkanları dahilinde boğaz balıkçılığı için hangi disiplini yapacaksa alabilecekleri en iyi setleri almaya çalışsınlar. Bakın ben şoförlüğü çok geç yaşta öğrendim. Bana çok akıl veren oldu. Dedi ki işte bir tanesi kötü bir araba al, kaza yapacaksın, şu yapacaksın, bu yapacaksın. Kimisi dedi şöyle al, böyle al. Biz gittik bir tane e, pert bir araba aldık arkadaşlar. Yapılmış bir araba aldık. Şoförlüğü bilmiyorduk. Noterdeyken araba satışı oldu. Ben aracı satın aldım. Dedim ki satan adama, beni eve bırakır mısın? Hayırdır dedi. Ya dedim böyle böyle, benim şoförlüğüm yok, ehliyetim var ama adam beni eve bıraktı. Akşam olduğu zaman karanlıkta Bismillah dedik, kontağı çalıştırdık. Geri geri gelirken daha dakika bir gol bir arkadaki arabaya vurdum arkadaşlar. Çok değerli bir dostum vardı, dedi ki bir canlıya vurmadığın sürece korkma, devam et. Biz telefonumuzu yazdık, oraya bıraktık, yolumuza devam ettik. O gece Ali Beyköy'den çıktım. Kağıthane, Şişli, Beyoğlu, Kasımpaşa, Şişhane, her tarafı dolaştım. Bir hafta sonra Anadolu yakasına gittim arkadaşlar. Ve bir ay sürmedi, ben bu aracı sattım, yerine başka bir araç aldım. Tabii satarken de zarar ettim. Çünkü neden? Ben şoförlüğü sevmiştim, hoşuma gitmişti. Çok kısa sürede çok şey öğrenmiştim ve yeni bir araç ihtiyacı duyuyordum. Şimdi siz de eğer olta atmayı öğrenir, bu işi severseniz arkadaşlar, kendinizi geliştirdikçe bu takımlar yeterli olmayacaktır. O yüzden kendinizi bir ölçün, biçin. Ne kadar bu işe aşinasınız, ne kadar yapabilirsiniz. Ama şundan da korkmayın. Ya yapamazsam edemezsem, biz e, toplum olarak hep olaylara ticari yönden bakıyoruz. Ya ben buna para verdim, zarar edersem. Arkadaşlar nelerden zarar etmiyoruz? Ömür geçip gidiyor. O yüzden ne yapın? Ömrünüzün de hayatınızın da kıymetini bilin ve eğer bir işi yapıyorsanız hakkıyla yapmaya çalışın. Hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.